Bir çiçek kokusunda aramak istiyorum seni. Güllere bakıyorum yok. Sümbül hayır. Bunlar hatırladığım kadarıyla sönük kalırdı kokunun yanında. Sönük kalırdı. Ellerinin rengini, tırnak şeklini arıyorum sana benzeyen. Yine yok. Öyle güzel elleri vardı ki. Buğdayın açmak üzere olan rengiydi. Ya tırnakları, ya o tırnakları, yarım ay gibi. Öyle şekilli, öyle göreceliydi. Avuç içleri, avuç içleri aklımdan hiç çıkmıyor. Sordum, hiç kimse öpmemiş. Ben öpmüşüm ilkin. Şaşırmıştı şımarık yetim. Çok zaman geçti hatırladığım bu. Bir de onu deli eden yüzündeki çizgileri. Ben seviyordum ama her birinde ayrı bir çile. Her birinde yalnız emeklemeleri. Hatırlıyorum ben seni. Zaten hiç unutmamıştım ki. Çıkarmak istemiyorum senli günlerimi. Bugün kokunu, ellerini, tırnaklarını, teninin rengini hatırladım. Yarın da hatırlarım inan ki. Taktım ya şimdi. Ama o beni yerden yere vuran o buzdağı gibi vurup parçalayan ihanetini. Hiç unutmadım ki. Hiç unutmadım. Hiç de unutmayacağım. Sen bilirsin beni. Hem de iyi bilirsin. Sen bilirsin beni. Hem de iyi bilirsin. Hem de iyi bilirsin.